Smile, okay?
That's all, folks.
Evet, Space Jam'deki rol arkadaşlarının dediği gibi that's all folks mu oldu bilmiyorum. Çünkü bir kere daha bırakmıştı. Bilmiyorum, sence geri gelir mi tekrar?
Çok zor. Artık bu kez galiba çok kararlı.
Yaşı da ilerledi.
Evet. Bu sezonda hiç idman yapmamış. Artık bir sezon daha hiç oynamadan geçirip de tekrar dönüşü çok zor, çok imkansız.
Senin onunla ilgili bir maceran oldu <laughs> Amerika'da. Onu anlatır mısın?
Chicago'da yeni salonda United Center'da soyunma odaları koridorunda onun Chicago'nun odasına daldım ve Necil,
Yok, dalmamışsındır yani, kibarca girmişsin.
yani birazcık sızdım <laughs> ve Necil Ülgen fotoğraf makinesi elinde. Dedim ki bir gazete vereceğim eline, resim çektireceğim. Yanına yaklaştım. Böyle "I am coming from Turkey. Hey Mike" dedim. Baktı, tam gazeteyi uzattım. Biraz da olduğum mesafeden oldukça aşağıdayım. Birdenbire yanımda iki tane omzuma iki tane el yapıştı. Şöyle döndüm. Baka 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 bir türlü bitiremedim. İki tane dazlak, zenci. Şöyle şöyle adamlar kollarımdan yapıştılar. Biraz havaya kaldıramadılar ama biraz itişip kakıştık. Değemedim elimi bile.
Yeni pivotları mıydı bu Chicago'nun?
Sadece bodyguardlarıydı. <laughs>